Yıldızların oluşumu, kozmik doğumun gizemi. Yıldızlar, evrenin en temel yapı taşlarından biri olup, gökyüzündeki ışıklı noktalar olarak tanımlanırlar. Ancak bu ışık noktaları, aslında son derece karmaşık ve uzun bir oluşum sürecinin sonucudur. Yıldızlar, devasa gaz ve toz bulutlarının yoğunlaşarak içsel baskı ve sıcaklık oluşturduğu, nükleer füzyonla ışık ve enerji üreten devasa enerji makineleridir. Yıldızların doğuşu, evrende kimyasal elementlerin ve hayatın var olabilmesi için temel bir süreçtir. Bu yazıda, yıldızların nasıl oluştuğuna dair ayrıntılı bir inceleme yapılacaktır. Yıldızların oluşumunun temel prensipleri. Yıldızların doğuşu, genellikle büyük bir gaz ve toz bulutunun, yani moleküler bulut veya halk arasında bilinen adıyla kararmış bulut içinde başlar. Bu bulutlar, hidrojen ve helyum gibi elementlerin yanı sıra, daha ağır elementlerin de bulunduğu soğuk ve yoğun gaz bulutlarıdır. Yıldız oluşumu süreci, bu bulutların kendi kütle çekimlerinin etkisiyle sıkışıp yoğunlaşarak çekirdeklerinin yüksek sıcaklıklara ulaşmasıyla başlar. Bu aşamada, yüksek sıcaklık ve basınç, atom çekirdeklerinin birleşmesine yol açacak kadar güçlü olur ve bu süreç, nükleer füzyon olarak adlandırılır. Yıldızların oluşumunu daha iyi anlayabilmek için, bu süreci adım adım incelememiz faydalı olacaktır. Birinci moleküler bulutlar, yıldızların doğum yeri. Yıldızların doğduğu ilk ortam, genellikle soğuk ve yoğun bir moleküler bulut olarak bilinir. Moleküler bulutlar, milyarlarca kilometre uzunluğunda ve çok daha geniş olan gaz bulutlarıdır ve çoğunlukla hidrojen atomlarından H oluşur. Bu bulutlar, uzayda yerçekimi etkisiyle bir arada kalırlar. Ancak genellikle sıcaklıkları birkaç derece Kelvin, mutlak sıfırın çok yakınında, civarındadır. Bu kadar düşük sıcaklık, gazların birbirine bağlanıp yoğunlaşmasına yardımcı olur. Moleküler bulutlar, genellikle yerçekimi tarafından sıkıştırılır. Bu sıkışma, bulutun merkezi bölgelerinde sıcaklıkların artmasına yol açar. Gazın yoğunlaşması, çekim gücünün etkisiyle daha da hızlanır. Bu yoğunlaşma, bulutun merkezinde protostar adı verilen erken aşama bir yıldızın doğmasına zemin hazırlar. İkinci protostar aşaması, yıldızın ilk ışığı. Bir moleküler bulut sıkışıp yoğunlaştığında, çekirdek kısmında protostar denilen bir yapı oluşur. Protostar, henüz nükleer füzyonun başlamadığı, ancak yüksek sıcaklıklar ve basınçlar nedeniyle hızla enerji üreten bir genç yıldızdır. Bu aşamada, içindeki gaz ısınmaya başlar ve ışık yayar. Protostar, çevresindeki maddeleri çekerek büyümeye devam eder.
Protostar oluşumu, genellikle birkaç milyon yıl süren bir süreçtir. Bu aşamanın sonunda, merkezdeki sıcaklıklar on milyon Kelvin'e kadar ulaşabilir. Bu sıcaklıklar, nükleer füzyonu başlatacak kadar yüksektir. Üçüncü nükleer füzyon, yıldızın e hareketlenmesi. Yıldızın doğuşunun en kritik aşaması, nükleer füzyonun başlamasıdır. Protostarın çekirdek kısmındaki sıcaklık ve basınç, hidrojen atomlarının birleşerek helyum atomlarına dönüşmesine yol açar. Bu reaksiyon, büyük miktarda enerji açığa çıkarır. Nükleer füzyon, bir yıldızın hayatını sürdürebilmesi için gerekli olan enerjiyi sağlar. Füzyon reaksiyonları, protonoproton zinciri ya da karbonjazotmoksijen, C N O, döngüsü gibi mekanizmalarla gerçekleşebilir. Hidrojen atomları, yüksek sıcaklık ve basınç altında birleştiklerinde helyum atomları oluştururlar. Bu süreçte, kütle kaybı enerjinin serbest kalmasına neden olur ve bu enerji, yıldızın ışık ve ısısını oluşturur. Bu aşamada, yıldız artık bir ana kol yıldızı olarak kabul edilir. Yıldız, nükleer füzyonla hidrojen yakıtını tükenene kadar enerji üretmeye devam eder. Bu süreç, yıldızın yaşamının en uzun kısmını oluşturur ve milyarlarca yıl sürebilir. Dördüncü yıldızın evrimi, ana kol sonrası. Yıldızlar, genellikle hidrojen yakıtları tükenene kadar ana kol aşamasında kalırlar. Ancak hidrojen tükenmeye başladığında, yıldızın iç yapısında değişiklikler başlar. Çekirdek büzülür ve ısınırken, dış katmanlar genişler ve soğur. Bu süreç, yıldızın evriminde yeni bir aşamaya, kırmızı dev aşamasına yol açar. Kırmızı dev aşaması. Kırmızı devler, yıldızın iç çekirdeği nükleer füzyon için yeni bir yakıt arayışa girdiğinde oluşur. Hidrojen tükenmeye başladığında, çekirdek helyum ve daha ağır elementler üretmeye başlar. Yıldızın dış katmanları genişler ve soğur, bu da yıldızın büyümesine ve kırmızı bir renkte görünmesine yol açar. Kırmızı devler, yüzey sıcaklıkları daha düşük olsa da, çok daha büyük bir hacme sahip olurlar. Süpernova, yıldızın ölümü. Bir yıldızın hayatı, yakıtlarının tükenmesiyle sona erer. Yıldızın büyüklüğüne bağlı olarak farklı sonlar ortaya çıkar. Kütlesi büyük olan yıldızlar, kırmızı dev aşamasında nükleer füzyonu sonlandırdıklarında süpernova adı verilen dev bir patlama ile sonlanabilirler. Bu patlama, yıldızın dış katmanlarını uzaya fırlatır ve geriye çok yoğun bir çekirdek bırakır. Bu çekirdek, ya bir kara delik ya da nötron yıldızı haline gelir.
Bu süreç, evrenin en yoğun ve enerjik olaylarından biridir ve süpernova patlaması, uzayda yeni elementlerin yayılmasına yol açar. Bu yeni elementler, yeni yıldızların ve gezegenlerin oluşumuna katkı sağlar. Küçük yıldızlar ve beyaz cüce aşaması. Daha küçük kütleli yıldızlar, kırmızı dev aşamasına girebilirler ancak süpernova patlaması yaşamazlar. Bunun yerine, iç çekirdekleri soğur ve daralır, dış katmanları ise uzaya doğru salınır. Bu süreç sonunda geriye bir beyaz cüce kalır. Beyaz cüceler, oldukça yoğun ve sıcak olup, nükleer reaksiyonları durduğundan giderek soğurlar. Beşinci Yıldızlar Arası Madde, Yıldızların doğum ve ölüm döngüsü. Yıldızlar, sadece kendi hayatlarını sonlandırmakla kalmaz, aynı zamanda evrende yeni yıldızların doğmasına da zemin hazırlarlar. Süpernova patlamaları ve beyaz cüce süreçleri, ağır elementleri uzaya yayar. Bu elementler, yeni moleküler bulutların oluşmasına ve yeni yıldızların doğmasına neden olur. Yıldızların yaşam döngüsü, bir başka yıldızın doğuşu ve ölümü için bir tür geri dönüşü yaratır. Yıldızlar arası madde, her doğum ve ölüm aşamasında evrende daha fazla ağır element üretir ve bu da yeni galaksiler, yıldızlar ve gezegen sistemlerinin temelini atar. Sonuç, yıldızların kozmik rolü. Yıldızların oluşumu, evrendeki madde, enerji ve elementlerin döngüsünün temel bir parçasıdır. Bir yıldıza olan ilgi, onun sadece bir ışık kaynağı olmasından çok daha fazlasını ifade eder. Yıldızlar, evrenin kimyasını, yapısını ve evrimini şekillendiren devasa enerji fabrikalarıdır. Yıldızlar olmadan, hayatın temel yapı taşlarını oluşturan elementler ve gezegen sistemleri de var olamazdı. Yıldızların doğuşu ve ölümü, evrenin sürekli değişen ve evrimleşen yapısının bir yansımasıdır. Yıldızların yaşam döngüsü, astronominin en büyüleyici ve derin konularından biridir ve evrende yaşamın nasıl var olabileceğine dair önemli ipuçları sunar. Yıldızların sırlarını keşfetmek, insanlığın evren. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bize desteğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.